Selamlar, ben Tarık. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'mizle beraber Misak-ı Milli'yi fonlamaya çalışacağız. Oyunumuzun adı Age of History 2. Eğer modu indirmek istiyorsanız Kerem Yılmaz kanalın açıklamasından indirebilirsiniz. Evet, o zaman başladık Türkiye'mizle oyunumuza. Ha, evet, hayırlı uğurlu olsun. Amacımız bizim şu Misak-ı Milli'yi fonlamak. Suriye, Irak, bir de Yunanistan'dan toprak gerekiyor. Şimdi birazcık şu teknoloji puanlarımızı bir verelim hemen. Şöyle. 6 buna verdim. 6 da buna ver. 9 verdim. 12 ver. 3 yönetime ver. 5, 6 ver şuna. Şuna. Tamam, şuna da kalanı ver ticarete. Tamam. Şimdi birazcık paramız biriksin. Şöyle birikiyor. Ve tamam, yeterli bu kadar para. Şimdi ordu basacağız. Evet, basıyoruz. Basıyoruz. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Bunları Yunanistan şu an kendini güçlü zannediyor. Aynen, aynen.
Aynen aynen. Aynen.
Evet, Yunanistan'da yeneceğimize inanıyorum. Hatta ilk Yunanistan'a saldıralım bence. İlk başta büyük olan kuyruğu keselim. Öyle bir atasözü gibi bir şey vardı ya. İlk büyük kuyruk, sonra küçük kuyruk. Evet, şöyle topladık ordularımızı. 50K yeter mi sizce? Bence yeter. Birazcık da şu deniz sınırlarında ordu bulunsun abi. Şuralarda. Denizi de koruyalım da. Bu Yunanlar çetindir çünkü. Tamam, bu kadar yeterli. Hemen Yunanlara ben bir savaşımı ilan edeyim. Tamam, 5 tur içinde savaş başlayacak. Birinci tur, ikinci tur, üçüncü tur, dördüncü tur. Bu da 5. tur ve savaş başladı. Evet, şöyle saldırdık. Tamam. Çıkartmaları da gelsin, sıkıntı yok. Birazcık geride ordu bırakalım o zaman. Bunlar saldırsın abi buradaki orduya. Tamam. Geride 15K'lık bir ordu bıraktım. Güzel. Çok güzel. Güzeliz şu anda. Güzel ilerliyoruz. Maşallah. Nazar değmesin.
Tamam, şöyle birazcık ordu yayalım şuraya. Şu an aslında bunu kabul etseler hiç sıkıntı olmaz. Hadi inşallah. Eğer bu tur iyi ilerlersek ben barış anlaşmasını imzalamayı düşünürüm açıkçası. Tamam, şurada birazcık ordu bekleteceğiz. Tamam, şunu da alalım, şu toprakları. Aslında barış anlaşmasını şimdi imzalayabilirim. 35 yıldızımız var. Tamam, böyle imzalayabilirim. İmzalattırdılar. Ama adaları alamadık. Adalar da lazımdı ya. Of, neyse. Tamam. Adaları almayı unuttuk barış anlaşmasında. Ama sıkıntı olmaz. Böyle de yeter. Yunanları şimdi zayıflatırız. Bir dahakine tam yeneriz. Tekirdağ'da bütün orduları toplayalım. Topla topla topla. Evet, topluyoruz. Tamam, ben bu kısmı bir sardırayım orduların gelmesini. Sizin izleme keyfinizi bozmayayım. Evet, orduların hepsini şu an topladım. Direkt bu videonun bu kısmına geldim. Sizin izleme keyfinizi bozmamak için. Şöyle, evet. Turist gerilleri de geldi bize. Çok iyi. Ankara'da ordumuz var. Şimdi buradan da asimilasyonlarımızı yapalım. Evet, güzel. Bir de kendimize bir müttefik bulalım. Rusya olabilir mesela. Rusya iyi bir fikir. İlişkilerimi geliştiriyorum Rusya'yla. <clears throat> Evet, Rusya ile ilişkilerimiz gelişsin. Gelişirken Rusya ile ilişkilerimiz gelişsin. Biz de ne yapalım o sırada? Bir gereken topraklara bakalım. Yunanistan gerekiyor. Bir de Suriye. Bir de şu Gürcistan'ın şu toprağı. Şu Batumi. Evet. O zaman hemen bir Gürcistan'a da saldıralım biz. Şöyle. Şöyle ordularımız ulaştı.
Bu arada Azerbaycanlı kardeşlerimiz bu videoyu izliyorsa onlarla da müttefik olabiliriz. Eğer Rusya hoş bakmazsa. Çünkü ben Azerbaycan'ı da çok seviyorum. Hepimiz Türk'üz. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Evet, Azerbaycan'la da ilişkilerimizi geliştirelim. Yani Gürcistan savaşımı ilan ettim. 1, 2, 3. Ha, 2. Tamam, bu tur tam savaşa girdik. Hayırlı uğurlu olsun. Evet ve Gürcistan tüm topraklarını da ele geçirdik ve Ruslar da Ukrayna'ya saldırmaya başlamış. Ama dünyada böyle haberler var şu an. Gürcistan'da tüm topraklarını alacağım. Değerli topraklar çünkü. Baksanıza puanları yüksek. Evet. Çok güzel bir şekilde Gürcistan'da fethettik böylece. Ordularımız Ankara'ya gelsin, ben videodan keseyim. Evet, ordularımız Ankara'ya ulaşmış bulunmaktadır. Ve şimdi Gürcistan asimilasyonlarını da yapalım. Yaptık. Evet, Ruslar da Ukrayna'yı yeniyor şimdi. Evet, şu an böyleyiz. Güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.